Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere yumurta pişirme e, alarmı diyelim size. Onu tanıtacağım. Hemen üzerine bakalım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar siyah bir şekilde üzerinde rafadan kayısı kıvamı ve tam pişmiş olarak e, çizgiler var arkadaşlar. Bunu suyun içerisine koyacağız yumurtalarla birlikte. Bu gördüğünüz kırmızı alan yavaş yavaş sarıya dönüşecek ve dönüşürken bizim istediğimiz noktada bunu biz kapatacağız arkadaşlar ve yumurtamız istediğimiz gibi olacak. Hemen bir deneyelim. Evet arkadaşlar, yumurtalarımızı koyduk. Tuzumuzu atalım. Tuz atmamızın sebebi zaten kabuklarının sertleşmesi ve kolay soyulması ve bunu da içerisine atıyoruz arkadaşlar. Şimdi bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sarı olan kısım çoğaldı ve şu anda kıvam, kayısı kıvamında arkadaşlar. Bu kırmızı noktanın tam kaybolmasını bekleyeceğiz. Hemen biraz daha bekleyelim. En azından ocağımızdaki tasarrufu bu şekilde sağlamış olacağız. Biraz daha bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şu an ocağımızı söndürüyoruz. Gördüğünüz üzere kırmızı noktalar tamamen kayboldu. Şöyle gösterelim. Şu an yumurtamız tam pişti arkadaşlar.